Dünyanın gözleri önünde başka ülkelerin başkentlerinde siyasi liderlerin canlarını istedikleri gibi katlediyorlar. Bölgedeki savaş ve kaosu daha da derinleştirmenin peşindeler. Öyle görünüyor ki İsrail Arz-ı Mevud'un kuzey sınırına, yani Türkiye'nin güney sınırlarına dayanana kadar durmayacak. Önüne geleni yakıp yıkacak, ezip geçecek, bize kadar gelecek. İşte gerçek savaşı o zaman görecekler.
İsrail Gazze'de sadece Filistinlilere saldırmıyor. Bize saldırıyor, bize. Hamas Gazze'de Anadolu'nun ileri hat savunmasını yapıyor. Bunu göremeyecek kadar kör müsünüz? Bu azgın devlet, bu terör devleti eğer durdurulmazsa vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla gözünü er ya da geç Anadolu'ya dikecek.
Hedef ülkenin Türkiye olduğu ortadayken kuşatma ve çatışma kaçınılmaz hale geliyor. Siz temenni etmeseniz de İsrail canavarı evimizin kapısına dayanmakta kararlı. Artık bizim için intikam almak bir sebep değil neticedir.
Kardeşlerim bakınız, bu gidiş gidiş değildir. İsrail'in gittiği yol yol değildir. Bu pervasızlığın, bu hoyratlığın, bu iki yüzlülüğün sonu çok kötü bitecektir. Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur.
İsrail'le ya kendi sınırımızda karşılaşacağız yahut onların sınırında karşılaşacağız. Hangisini tercih edersiniz? Hiç karşılaşmamayı mı? Görmüyor musunuz? Böyle bir seçenek yok.
Bunu göremeyecek kadar kör müsünüz?
Bu olayla birlikte eğer İsrail yukarı doğru hamle ederse fiziki Hı hı. olarak, yani saldırılar dışında Türkiye'nin üniformayı oraya taşıması mümkündür. Bunu konuşmamız gerekiyor ayrı bir şey olarak.
İsrail'in planı ne kadar açıksa, ülkemizin Büyük Türkiye planı da o kadar açıktır. Suriye'de yetmiş kilometrelik derinlikte askerimiz devriye atacak ve burası yarı resmi vaziyette kontrolümüzde olacak. Şu an otuz üç kilometre derinlikteyiz. Bunun planları ilmek ilmek işlendi.
Niyetimiz ilk etapta otuz kilometre derinliğinde ve dört yüz seksen kilometre uzunluğunda bir barış koridoru tesis ederek
Türkiye olarak bölgede daha aktif bir dış siyaset izleyeceğiz. Türkiye bu bölgede merkez ülke olmak zorundadır. Bu hem bizim için hem bu bölgede yaşayanlar için çok önemlidir.
Türkiye Suriye'de vali atayacak güce geldi. iki bin on altı Ağustos'unda ilk operasyon başlarken Türkiye yapamaz diyorlardı. Bugün otuz üç kilometre derinlikteyiz. İsrail'e otuz üç kilometre daha yaklaştık.
kararlı olduğumuz bu konuda Türkiye olarak gerekli hazırlıkları yapmaya başladık.
Ya onlar Anadolu'ya tahakküm edecek ya bizler tüm bölgeye tahakküm edeceğiz.
Kendimizi güçlendirmenin Büyütmenin, o güne hazırlanmanın mücadelesini verirken kalple buğz etmekten dille itiraz etme seviyesine çıktık. İnşallah en kısa sürede haksızlıkları elle düzelteceğimiz günleri de göreceğiz. Türk milleti olarak daha dünyaya son sözümüzü söylemedik.
Arz-ı Mevut Nil'den Fırat'a kadardır.
Yani bu ateş bize de bulaşır mı?
Asıl hedefi de bizdir. Dayağı bizden yiyecek.
Türkiye'den.
Evet, bizden yiyecek.
Biz gelene kadar zalimlere direnin.
İsrail'in bölgedeki herhangi bir gücün ya da ülkenin kırmızı çizgilerini geçmediği yeri yok.
Hmm.
Geçmediği yok. Ancak ilk kez Türkiye'nin kırmızı çizgilerine yaklaşmış bulunuyor. Ee, fiziki olarak.
Bir dakika, fiziki derken yani sınırımız sahada.
Fiziki olarak sahada.
Yani sınırımıza yakın bir yere.
Sahada. Lüb, tabii o yok, onlar oraya o, o uzun boya gelemeyecek.
Hı hı.
Yani Lübnan, Golan sonrası bölüm falan olur ise, şimdi biz bunu değerlendirirken Cumhurbaşkanı açıklamasını hatırlıyorsunuz. Hani oraya da gireriz vesaire falan gibi.
A B D'nin kurma kolu olan İsrail'le yakın veya orta vadede Suriye'nin ortasında vekalet savaşı başlayacak. Hazırlıklı olun. Her şeyden evvel zihinlerinizi hazırlayın. Onlar gelmeden biz gitmeliyiz. İsrail ve ardındaki güçler sınırımıza yığılmadan önce onların sınırında olmak zorundayız. Başkan Erdoğan'ın güçlendiğimizde Karabağ'a nasıl girdiysek İsrail'e de gireriz mesajını iyi okuyun. Tarih ve talih doğru hamleler yapılırsa Türkiye'den yanadır.
Biz İstiklal Marşı bile korkma diyerek başlayan bir milletiz. Klavye soytarılarının hadsiz mesajları bizi korkutmaz, bizi ürkütmez, bizi sindirmez, İnandığımız yolda yürümekten bizi asla vazgeçirmez.
Türk devleti hamasetle ve intikam söylemleriyle değil, aklı selimle ve soğukkanlılıkla hareket ediyor. Bunu bir kenara not edin. Türkiye, İsrail'i hamlelerle kuşatmak zorunda. Savaşın içindeyiz. Farkında değil misiniz? Zira Haniye'yi öldürenlerin nihai hedefi Anadolu. bin dokuz yüz on dokuzda başlayan direniş ve savunma bitti. İleri atılma vakti geldi. Ama itidalli ve tuzağa düşmeden. Bazen sizin ileri atılmanız onların işine gelebilir. Bu sebeple satranç hamlelerini doğru yerde, doğru zamanda, doğru yapılanmalarla atmak elzemdir. Öyle de yapılıyor. Bunun bedeli olacak mı? Olacak ve onlar ödeyecek. Biz yeterince ödedik. Sıra onlara geldi.
Kardeşlerim, bakınız bu gidiş, gidiş değildir. Netanyahu yönetimi altında İsrail'in gittiği yol Yol değildir. Bu pervasızlığın, bu hoyratlığın, bu iki yüzlülüğün sonu korkarım ki çok kötü bitecektir. Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur. İstedikleri kadar çirkinleşsinler, istedikleri kadar çukurlaşsınlar. Tayyip Erdoğan'ın ne kavline ne kalbine zincir vurabilirler. Tayyip Erdoğan'ın hakkı ve hakikate aykırmasına engel olamazlar. Biz kimsenin tehditlerine boyun eğmeyiz. Kimsenin zorbalıklarına eyvallah etmeyiz. Eli kanlı canilerin provokasyonlarına da gelmeyiz. Şunu herkes çok iyi bilsin ve idrak etsin. Biz bu yola kefenimizi giyerek çıktık. Biz bugünlere çarpışa çarpışa geldik. Biz bugünlere hakkın ve halkımızın desteğiyle geldik. Bize gazete manşetlerinden ömür biçenler oldu. Ama yanıldılar. Bizi rahmetli Menderes'in ve arkadaşlarının akıbetleriyle tehdit edenler oldu. Avuçlarını yaladılar. Bizi terörle, sokak terörüyle, darbeyle devirmek isteyenler oldu. Hepsini bozguna uğrattık. Üstümüze saldıkları ne kadar piyon varsa tamamını ya meydanlara ya da dağlara gömdük.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.
Ey savunan adam, bize emanet ettiğin dava ne yiğit?